Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, güzel şehir, böyle şehrimizi güzelleştireceğiz. Çünkü güzel bir şehir size göstereceğiz ve yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar böyle bir evdeyim. Yani bu bizim şehrimiz değil mi?
Evet.
Burası bizim şehrimiz olduğu için bizler burada yaşıyoruz.
Biz zenginiz.
Evet arkadaşlar, bir haber çıkmış, diyorlar ki eee, burada buralarda böyle değişik şeyler olacakmış, böyle depremler olacakmış diye bir haber çıkmış. Bizler de onu inceleyeceğiz, biraz onun habere bakacağız. İlk önce size göstereyim. Bakın burada yataklarımız var, iki tane.
Evet, ben de varım.
Ee, kardeşim de var. Hemen geri yani yataklarımız oldu.
Birazcık uzanalım.
Şimdi orada kuşumuz var. Pek bu diye sesler çıkarıyor. Şimdi ben hemen haber izleyeceğim. Havuzun içinde haberimiz de var. Hemen bir bakalım. Habere bir dakika hemen bakıyorum, açayım. Şöyle. Haberimizi açalım. Haber, evet bu. Yarın köyde, yani şehir ve köylerde büyük bir deprem ve fırtına meydana, gele- meydana gelecek. Herkesin sığınmasını talep ediyoruz. Zeynoş. Zeynoş bana araba ayarla, tamam mı?
Tamam.
Hemen araba bulmamız lazım bizim. Hemen bana araba bul.
Tamam, hemen gidiyorum.
Helikopter, helikopter. Bana helikopter verdin. Ama helikopter, benzini yok helikopterin. Benzini yok. Hayır.
Ben sana benzin verebilirim.
Hayır. Benzinimiz bitmiş. Benzinimiz bittiği için de hayır.
Hayır.
Zeynep Ada, senin hemen yanına geleceğim. Ah, çalışmıyor. Şuradan kaçmayı deneyeyim hele. Belki yürüyerek kaçabilirim. Zeynep Ada, bana araba bul, tamam mı?
Tamam.
Hani bak şu siyah arabalarda, siyah bir tane araba. Şu siyah araba mı?
Evet.
Hemen bineceğim ve kaçacağım. Hemen binmem lazım, hemen. Hemen bineyim, hemen şöyle şöyle bineyim. Bindim. Şöyle tutayım. Hızlı hızlı basıyorum gaza. Bay bay. Zeynep Ada sen de bin. Arkadaşlar bu, bu şehir e, videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.